Da, ton, da, da, ta, ta, ton, ton, ta, ta, don, don, da, tak, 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 dina, gina, tak, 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 dina, gina, tak, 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 da, tak, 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 da, tak, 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 da, tak, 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 da, tak, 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 da, tak, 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 da, tak, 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 da, tak, tak, da, tak, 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 da, tak, tak, da, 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 tak, tak, da, da, tak, tak, da.
Artık ev almak hayal oldu. Ev kiraları deseniz her geçen gün daha da artıyor. Dün özellikle yabancılara biliyorsunuz 250 bin dolar olan Türk vatandaşlığı ev alma sınırı 400 bin dolara yükseltildi. Bunun da ev fiyatlarına daha da olumsuz etki edeceği konuşuluyor. Bir taraftan Rusların çok ilgisi var Türkiye'ye, Arapların çok ilgisi var ev satın alma konusunda, ev kiralama konusunda. Bütün bunlar kira ve ev fiyatlarını arttırmış vaziyette ve hatta bazı uzmanlar diyor ki Türkiye'de bir barınma sorunu yaşayabiliriz. O kadar artıyor ki çünkü enflasyon böyle giderse kiralardaki artış oranları da, yani resmi artış oranları bile çok çok yüksek olacak. Bu yüzden bir krize doğru mu gidiyoruz acaba diye hemen uzman konuğumuz Celal Bey, Celal Erdoğdu karşımda. Beni duyabiliyor musunuz Celal Bey?
Ben duyabiliyorum rahatlıkla.
Harika, çok teşekkür ederim. Siz de YouTube'da yayınlar yaptığınız için harika bir böyle dekorunuzla, mikrofonunuzla harika bir şey, teknik altyapınız var.
Size yetişmeye çalışıyorum.
<laughs> Estağfurullah, sizin de çok iyi böyle konuklarım olduğu zaman çok mükemmel görüntü ve ses, çok seviniyorum.
<chuckles>
Celal Bey, öncelikle tabii ki hoş geldiniz. Celal Bey, Celal Erdoğdu gayrimenkul değerleme uzmanıdır. Kendisi Türkiye'deki emlak sektörünün en önemli, en yetkin isimlerinden birisidir. Onun için de bugün tekrar onun görüşlerine başvuracağız. Hemen şöyle başlayayım. Celal Bey, biz yatıp kalkıp bugünlerde konutu konuşuyoruz. Konut fiyatları artıyor, satış fiyatları da artıyor, kiralar da artıyor. Genel olarak Türkiye, tabii ki Türkiye'de enflasyon artışının herhalde etkisi var. Yabancı alımlarının etkisi var herhalde, değil mi? Siz nasıl görüyorsunuz piyasayı?
Ya
Bir genel bakalım önce.
Piyasa aslında hiç olmadığı kadar diyelim. Biliyorsunuz 2018'e kadar aslında hareketli bir dönemi yaşamıştık ama 2018'den 2020'nin ocağına kadar epey bir uykuda bir dönem geçirmişti konut piyasası ve gayrimenkul piyasası. 2020'nin başıyla beraber biraz ertelenen planlar uygulamaya geçti. Ondan sonrasında da biraz önü alınamayan bir sürece girdik. Bu sürecin tabii oluşmasındaki sebepleri de yayının içerisinde anlatırız ama şu an geldiğimiz noktada Merkez Bankası tarafından açıklanan verilere göre yıllık %77, %80'e yakın konut fiyatlarında bir artış, bir aylık değişimlerde de %13 konut fiyatlarındaki artışı gördük.
Hı hı.
Bu şu an hiçbir yatırım aracında aslında görülmeyen bir artış. %13.
Evet.
Son 3 aylık verileri paylaştıkları zaman geçen gün gördüğüm bir tweetten bahsedeyim.
Hı hı.
Altında kalanlar %5. 3 ayda zarar ettiler. Dolar ya da euroda, yani dövizde kalanlar %13, %8, %10 civarında zarar ettiler.
Hı hı.
Gayrimenkulde kalanlar bir ayda %13 kâr etmişler. Tabii bu insanları bu tarafa doğru yönlendiren sebeplerden bir tanesi.
Yani evlerinin değeri artmış. Bunu anlıyoruz değil mi oradan? Evlerin değeri artmış. 1 milyonsa 2 milyon olmuş neredeyse.
Evlerin değeri artıyor. Enflasyona karşı kendisini oldukça iyi koruyor.
Hı hı.
Yani enflasyonun üzerinde reel olarak koruyabiliyor.
Hı hı.
Öbür taraftan cari piyasaya baktığımız zaman biz bir Merkez Bankası verilerine göre konuşuyoruz. Bir de elimizde sahibinden.com verilerine göre konut fiyatlarındaki değişimleri izleyebiliyoruz. Buna göre baktığımızda bir yılda %120 Türkiye'de konut fiyatları artmış.
Hı hı.
Bu bazı illerde %40'lara kadar çıkıyor.
%120.
Mesela İstanbul %137, %40 oranında artışın olduğu şehirlerden bir tanesi. Kiralara göre baktığımızda da %85 oranında kiralar artmış. Geçen sene 2.000 lira kirası olan birisi bugün 3.600 lira kira öder hale gelmiş. Bu tabii ki ortalamalar, bunun üzerinde olan yerler.
Hı hı.
Özellikle rakamlar daha küçülmeye başladığı zaman artışların daha fazla olduğunu, rakamlar büyüdüğü zaman biraz daha düşük olduğunu görebiliyoruz. Çünkü orada ihtiyaç halinden biraz çıkmaya ve herkesin talebinin olduğu konutlardan çıkmaya başlıyor. Pahalı konutlar.
Hı.
Ucuz konutlarda talep çok daha fazla. Çünkü halkın büyük bir bölümü orta gelir ve orta gelirin altında olduğu için o tip konutlara ihtiyaç her zaman çok daha fazla. O halde konut fiyatlarına baktığımız zaman %120, kiralarda %84 artışın olduğu bir yerde bunun aslında neden bu hale geldiğini de merak ediyoruz.
Evet, kiralar da artıyor.
Birçok
Yani dediğim gibi yani daha önce bunu söyleyen çok ekonomist de var. Barınma sorununa ya neredeyse yol açacak. Yani ben mesela şu anda ben de kirada oturuyorum. Bu evden ayrıldığım zaman bakıyorum her gün emlak sitelerine ve inanılmaz yani şu anki kiramın 3 katından daha azına ben muadil bir ev bulamıyorum. İmkansız.
Herkes tabii oturduğu evde oturabiliyorsa bu büyük bir avantaj.
<chuckles> Değil mi?
Çünkü biliyorsunuz, TÜİK tarafından açıklanan verilere göre geçen ay artış %29.8, %30 artış diyelim.
<chuckles> Hı hı.
Bir yıllık artış. Oysa az önce söylediğim neydi? Konut fiyatlarında caride %120, kirada %84 ölçülüyor. Sahibinden.com verilerine göre. Bu tabii mal sahibiyle kiracıyı da karşı karşıya bırakan durumlardan bir tanesi.
Hı hı.
Bu durumda kiracı da TÜFE'nin aslında üstüne çıkıyor. Yeter ki ben evimde kalabileyim diye. Çünkü bunun hem bir taşınması hem bölgeye alışması var, bir de gayrimenkul bulabilme derdi var.
Ben öyle yaptım mesela.
Şimdi
Ben enflasyonun üzerinde, yani resmi arttırmam gereken rakamın çok çok üzerinde arttırdım. Aynen sizin dediğiniz nedenlerle. Şimdi yeni ev arasam daha çok şey yapacağım. Daha çok 2 katını vermek, 3 katını vermek zorunda kalacağım. Dediğiniz gibi. Bir de ev aramak zaten meşakkatli bir süreç. Daha fazla yapayım, devam edeyim dedim. <chuckles>
Tabii, az önce paylaştığınız grafiği gördüm, ben konuşurken.
Şimdi tekrar onu koymaya çalışıyorum birazdan. Siz şey yaparsanız.
O grafik çok ilginç bir grafik. Bu benim pandeminin başında takip etmeye başladığım bir istatistikti bu. Sahibinden.com'da, sahibinden.com bugün Türkiye'deki emlak ilanlarına baktığımız zaman %54'ünü yayınlayan, paylaşılan yani ana portallardan bir tanesi. Buradaki verileri takip ettiğimiz zaman bize piyasayla ilgili çok iyi fikir verebilir. Şimdi satılık ilanlarına baktığımız zaman pandeminin başında 425.000 adet satılık konut varmış. Bugün geldiğimiz zaman arada dalgalansa da pandemi sürecinde kampanyaların olduğu dönemlerde herkes konutunu satışa koydu.
Hı hı.
Çünkü konut fiyatları çok hızlı bir şekilde artıyordu ve bu dönemi kimse kaçırmak istemedi. Ben de elimdeki gayrimenkul çok yüksek rakamlara satayım diye.
Şu değil mi? Bu. Bu.
Evet, aynen bu. Buradaki mavi çizgi bize satılık konut ilanlarını gösteriyor.
Hı.
Bakın mavi çizgi yukarıya doğru nasıl çıkmış? Ta ki 2021'in son aylarına kadar, yani 10.
Evet.
ayına kadar çok yüksek zirvelerde kalmış. 500-520 bin konut adetlerine kadar çıkmış. Yani bu %25 daha fazla ilanın ortaya çıktığını gösteriyor.
Hı hı. Ya herkes bir satma motivasyonu var burada değil mi? Onu görüyoruz. Bir satmak.
Tabii, yukarıdan satmak istediler.
Hı hı.
Gayrimenkul fiyatları yukarıya doğru çıktıkça satmak istediler. Ama dikkat ederseniz 2021'in sonunda döviz hareketinin olduğu dönemde herkes gayrimenkulü satıştan çok hızlı bir şekilde çekti.
Hı hı.
Çünkü herkes ne oluyor anlayamadığı için ben gayrimenkulümü satıştan bir çekeyim, bir piyasayı anlayayım dedi.
Hı. Hı hı.
Sonra bakın tekrar dengeye gelmeye başladıkça ikinci ayın ortasından itibaren tekrar konut satışları, ya satış adetleri değil bunlar, ilan adetleri.
Hı hı.
İlan adetleri normal seyrine gelmeye başladı. Aslında Türkiye için şunu söyleyebiliriz. 450.000, 500.000 adet konut sahibinden.com gibi bir ilanda her zaman görebiliyoruz. Burada ilginç olan grafik kırmızı grafik.
Hı hı.
Kırmızı grafik kiralık konutları bize gösteriyor.
Kiralık konut. Hı.
Bakın sağ eksen, evet sağ eksen toplam kiralık ilan adedini gösteriyor bize.
Düşüyor. Aşağı doğru iniyor.
150.000 adet Türkiye'de kiralıkta ilan varmış. Gitgide pandeminin başından beri düşmüş, şu an geldiği nokta 75.000 adet. Yani şimdi siz az önce verdiğiniz örnekte bakarsanız, siz kiraya çıksanız bulabileceğiniz konut yok.
Çok az değil mi? Hı hı.
Zaten bunu ilan sitelerinde kendi bölgenizde arama yaptığınız zaman çok rahat bulabilirsiniz.
Yok.
Alternatifler o kadar daralmış durumda ki hem fiyat yükselmiş durumda hem alternatif daralmış durumda.
Hı hı.
Tamamen mal sahibi aleyhine olan bir dönemi yaşıyoruz.
Ya ben Hürriyet'in emlak sitesine giriyorum.
Ha,
Yani mesela atıyorum şu anda tamamen 3.000 liralık ev arıyorum. Sonra 5.000 liralık ev arıyorum. 8.000 liralık ev arıyorum biraz da bakmak için. Yani şöyle söyleyeyim. Ben Şişli'de oturuyorum. Şişli'de 5.000 lira sınırında kiralık ev aradığım zaman Hürriyet'in emlak sitesinde 2 ya da 3 tane çıkıyor. Şişli'den bahsediyoruz. Binler, yüz binlerce kişinin oturduğu bir yer. Sizi desteklemek için söyledim.
Tabii, az önce yanlış söyledim. Mal sahibi lehine bir dönem yaşıyoruz tamamen. Şimdi kiralara baktığımız zaman İstanbul ortalaması metrekare birim fiyat ₺50.
Hı hı.
Yani size bugün ₺100 olarak pazarlanılan, 100 metrekare olarak pazarlanılan bir konutun kirası İstanbul ortalamasında ₺5000. Dediğiniz gibi Şişli'ye gittiğiniz zaman bu 2 katına çıkıyor. İşte Akatlar'a gittiğiniz zaman 3 katına çıkıyor gibi, yani öyle ölçebilirsiniz.
Tabii. Evet.
Rakam iyice artıyor. Ortalamadaki rakamlar bunlar. Bugün zaten en ucuz yerde ₺3500'nın altında bir yer bulabilmek neredeyse imkânsız hâle gelmeye başladı İstanbul içerisinde.
Yok, yok. Ha bir de evler kötü Celal Bey. Yani ben bunu anlamaya çalışıyorum. Emlakçılarla da konuşuyorum. Siz bu işi daha büyük tepeden bakan bir insan olarak nasıl yorumlarsınız? Yani çok çok kötü, içinde oturmanıza imkan olmayan evler 3.500 lira, 4.000 lira. Yani bu taleple mi alakalı bir şey?
Şimdi, aslında, bir üretimle ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz biz. Yani 2017 yılında verilmiş olan 1,5 milyon adetlik bir bağımsız bölüm ruhsatından sonra bizim Türkiye'de konut üretimimiz çok ciddi yavaşladı.
Hı hı.
Yılda bizim ortalamada 550.000 adetle 700.000 adet arasında bir ihtiyacımız var. Bu da nereden çıkıyor derseniz biraz eğer vaktimiz varsa onu anlatabiliriz.
Hı hı. Yani kısaca söyleyebilirsiniz. Hı hı.
Türkiye'de yaklaşık her sene 450.000 ile 550.000 adet çift evleniyor. Bunlar bir yeni konut ihtiyacı duyuyor.
Heh, onun grafiği de vardı, getirdim.
Evet, ve öbür taraftan da çok şiddetli bir şekilde boşanmalarımız artıyor.
<chuckles> Kırmızı.
Yani
Boşanmalar artmış son dönemde. Acayip 2018 sonrasında.
herkes evden çalışmaya başladıkça herhâlde, <chuckles>
Evet. <laughs> Şey mi oldu? Çiftler kavga mı etmeye başladı? Yani
herhâlde evde bir kişi kalsın demişler herhâlde.
şimdi şöyle bir şey var. Evlenen çiftlerin talebi var. Konut talebi olabilir. Bir de boşanınca bu sefer bir evde yaşayan kişi iki ev ihtiyaç doğuyor.
2 katı.
Evet.
Tabii, yani 170.000 boşanma olduğu zaman bu ne demek? 350.000 adet konut ihtiyacı daha demek.
Ya.
Bizim her sene nüfusumuz artıyor. Yani biz normalde %1-1,5 civarında bir artış. Geçen sene daha düşük oldu ama buradan da kaynaklanan bizim Türkiye'de bir konut ihtiyacımız var.
Biz son 9 yıla baktığımız zaman Türkiye'de son 9 yılda hane sayısını ölçtüğümüz zaman 560.000 adet hane oluştuğunu görüyoruz her sene.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim 560.000 tane haneyi her sene ihtiyacımız var. Ama 2017'den sonraki yıllarda baktığımız zaman 2018, 2019, 2020 hep düşük seyretti. Sadece 2021 yılında 700.000 adet civarında bağımsız bölüm inşaatı için ruhsat alındı. Şimdi 2022'de ben bunun tekrardan gerileyeceğini düşünüyorum. Çünkü en büyük sorunlardan bir tanesi bizim müteahhitlerimizin konut üretebilme için ellerinde hem sermayesi yok.
Hı hı.
Bunların çoğu çok iyi muhasebe hesaplarına sahip olmadıkları için, çok iyi vergi ödeme sistemlerine sahip olmadıkları için konut üretiminde de kredilendirebilme şansları bulunmayan müteahhitler.
Hı hı.
Çünkü çoğu konutlar biliyorsunuz mahalle arası konutlar diyebileceğimiz mahalle arası müteahhitler tarafından üretiliyor.
Evet.
Bu da bunların aslında çok ciddi bir finansman zorluğu içerisine gireceğini gösteriyor. Bugün 4.500 lira, 5.000 liradan aşağıya maliyetin olmadığından bahsedersek 2000 metrekare bir konutu bugün üretmek, 2000 metrekarelik bir binayı üretmek isteyen bir müteahhitin 10 milyon lira cebinde sermayesi olması gerekecek. Ve bu işin zor taraflarından bir tanesi kat karşılığında müteahhitler arsa sahiplerine teklif veremiyor.
Hı hı.
Çünkü malzeme fiyatları çok hızlı bir şekilde artıyor. Geçen seneden
Bir ay sonra bile ne olacağı belli değil. Adam maliyetini hesaplayamadığı için fiyat veremiyor.
değil. Tabii ki. Yani bu aylık artışlar o kadar yüksek seyrediyor ki mesela bir yıllık TÜFE'nin, TÜİK'in açıklamış olduğu maliyet artışlarına göre baktığımız zaman %90 maliyetler artmış. Her ay %8-9 sadece bu resmi olan sayılara göre artıyor. Bugün kat karşılığı anlaşma yapmak isteyen arsa sahipleriyle müteahhitler arasındaki süreç 3-4 aydan kısa bir sürede zaten bitmiyor.
Hı hı.
Bu demek yani %8-9 da deseniz %35, %40 fark etmesi demek. Bu durumda da müteahhit teklif veremiyor.
Tabii.
O zaman bizim konut üretimimiz 2022 yılında da zora girecek. Önlemler alınması gerekiyor. Önlemler alınması lazım.
Hı hı.
Ancak sonrasında belli şeyler düzene girebilir. Yani müteahhitlere teşvik verilmesi çok zor.
Şimdi konut
Çünkü dediğim gibi bunlar zaten kayıt içinde değiller. Ama burada alıcı tarafı düzenlenebilir. Alıcı tarafında bizim gayrimenkul sahipliklerine baktığımız zaman son 17-18 sene içerisinde %62 olan konut sahipliğimiz %58'lere geriledi. Yani 4 puan geriye çekilmiş durumda.
Hı hı.
Kiracılık alamıyorlar ama öbür taraftan da zengin daha fazla zengin olmaya başlıyor.
Konut alamıyor. İnsanların alım gücü düştüğü için herhalde. Evet.
Burada kontrol etmek gerekiyor. Kontrolde yapılan uygulamalardan bir tanesi birden fazla konutu olanlara getirilecek farklı düzenlemeler. Bunu vergiyle takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Emlak vergisiyle takip edebilirsiniz. Harçlarda yapılabilecek düzenlemeyle eğer ilk konutunu alıyorsa farklı harç uygulaması, İkinci konutunu, üçüncü konutunu alıyorsa farklı harç uygulamaları mesela yapılabilecek uygulamalardan bir tanesi.
Abi zaten ilk birinci konutunu alanın konut kredi faizi ile 6. evini alanın konut kredi faizi aynı.
Aynı olmaması gerekiyor. Evet, maalesef.
Aynı ama değil mi şu anda?
Yani bu şu an aynı ve yapılması gereken düzenlemelerden bir tanesi de bu.
Hı hı.
Bugün 1.29 kamu bankaları kredi veriyorsa bunu sadece ilk konutu ve daha önce hiç konut sahibi olmamış çiftlere verebilir. Sonra bekârlara verebilir. Böyle düzenlemeler yapılabilir. Bu da aslında konutu yatırım olmaktan yavaş yavaş çıkartabilir. Ama burada parasını güvenli bir yere emanet etmek isteyenlere de farklı araçlar sunmak gerekiyor ki onlar da oralarda yatırımlarına devam etsin ve konutu rahat bıraksınlar. Ya, konut sahipliğini arttırabilelim, insanlar kendi evlerinde oturabilsin, kira ödemesin, bu baskının altından çıkabilsin diye.
Hı hı. Hı. Peki siz iç piyasayla ilgili böyle bir düzenleme yapılabilir diyorsunuz ama bir taraftan da dışarıdan talep var Türkiye'ye. Şimdi Rus talebi var, Ukraynalılardan talep var, Araplardan talep var.
Ukrayna tabii. Evet.
Birincisi bu. Talep kısmında talebi arttırıyorlar. Yani Antalya'da bugün yine bir sürü haber vardı. Artık yani kiralar neredeyse 2-3 kat artmış durumda. Bir. İkincisi satılık evlerin fiyatları zaten arttı. İki, bu talebi nasıl peki düzenleyeceğiz? Bir taraftan da dün yabancılara konut satışında 250 bin dolar sınırı 400 bin dolara çıkarıldı. O zaman şimdi Türkler de, yani Türk vatandaşları evlerini kiraya veren ya da satan bu 400 bin dolar yeni bareme göre ev kiralarını ya da fiyatlarını ayarlayacaklar deniyor. Her şeye tekrar böyle bir güncelleme, bir zam gelecek ev fiyatlarına deniyor. Bu yabancı etkisini nasıl yorumluyorsunuz?
Yabancılara satış Türkiye'de işte 58.000 adet civarında. Yani bizim toplam Türkiye'de 1,5 milyon adet konut satışımız var. Bunun yaklaşık 3-3,5 civarında, %4 civarında kalan bir kısmı.
Hı hı. Hı
Sizinle konuştuktan sonra Rusların ve Ukraynalıların paylarına baktığımız zaman son yıllar içerisinde Ruslar genellikle yabancıların konut alımları içerisinde %10'luk bir pay tutuyor ve bu son dönemde de çok ciddi bir şekilde değişmiş değil.
hı.
Ukraynalılar da toplam alım yapanlar arasında %2 bandında seyrediyor. Yani aslında savaşın etkisini henüz verilmiş olan verilerde göremiyoruz. Belki önümüzdeki aylarda biraz daha farklı olarak görebiliriz.
Hı hı.
$400.000 mevzusuna geldiğimiz zaman yabancıların gayrimenkul alımıyla vatandaşlık alması aslında çok alışılmış bir durum değil.
Hı, evet.
Genellikle gayrimenkul alarak geçici oturum izni verilir. Geçici oturum izni daha sonrasında süreli, sürekli oturum izinlerine dönüşebilir.
Aslında uygulama açısından yapılması gereken geçici ya da sürekli oturum verilebilir ve buradaki rakamı da yukarıya doğru çekmek. Yani $400.000 civarında değil, bunu $1.000.000 civarına tekrardan çekilebilir.
Hı hı.
Biliyorsunuz 2018'den öncesinde öyleydi ama sonrasında bir talebi arttırmak için 2018'in eylülünde $250.000'a düştü.
Hı hı. Döviz girsin diye, döviz girsin diye öyle bir şey yapıldı.
Evet, burada yapılması gereken şeylerden bir tanesi bunun gayrimenkulleri tek hâle getirilebilir.
Ha.
Şu an biliyorsunuz $250.000'ı tutturabilmek için 4 tane 5 tane gayrimenkul alabiliyorlar. Bu da aslında ihtiyacı olan segmenti etkiliyor.
Hı. Ha, bunu bilmiyordum. Öyle mi? $250.000 toplam olsun önemli olan. İsterseniz 4 ev alın.
Toplama Tabii, toplama olması.
Böyle miydi bu? Ben bunu bilmiyordum.
Böyle olunca da mesela Esenyurt'ta bir yabancı gidip 4 tane 5 tane gayrimenkul alabiliyor ve bu aldıklarını Evet, onun için burada yapılması gereken şeylerden bir tanesi şu olabilir: $1.000.000'lık bir gayrimenkul.
Ha. Daha da fena. Hı hı. Ha, talebi daha da fena etkileyen bir durum bu tabii.
Bu da o zaman alt gelir grubuna hitap eden, orta gelir grubuna hitap eden konuttan yabancıyı arındırmak olabilir. Zaten lüks segment aslında farklı bir şekilde dinamikleri var.
Hı. Hı hı.
Alt segmentin farklı dinamikleri var. Bu defa en azından yabancıları buradan çıkartmış oluruz.
Hı hı.
Böylece daha pahalı gayrimenkulleri hedeflemiş olurlar onlar da.
Evet ama Türkiye'de biraz sizin de değindiğiniz gibi hep burada biz programda da değiniyoruz. Sadece konutta değil, her şeyde biz şöyle bir sorun var. Hiçbir şeyin fiyatı belli değil şu anda Türkiye'de. Maliyetler belli değil, enflasyon devamlı artıyor. Onun için de hani siz diyorsunuz ya üst segment, üst segmentle orta sınıf, orta segment arasındaki o çizgi de belirsiz. Yani şimdi 1 milyon liralık bir ev bana göre çok üst segmenttir ama artık neredeyse 1 milyon lira Türkiye'de değil mi? Normal hale geldi mesela. Onu <chuckles>
₺7.500 bugün, Türkiye'deki yani ₺8.000 diyelim.
Hı.
₺8.000 ortalama konut birim fiyatı Türkiye'de.
Değil mi?
İstanbul'da ₺11.000. Yani hatta ₺12.000 yani İstanbul için ortalamada konut birim fiyatı.
Ya.
Yani bugün 80 metrekare olan bir konut İstanbul'da ₺1.000.000 ortalama fiyatı artık maalesef.
Hı hı.
Onun için yani lüksten bahsettiğimiz zaman artık lüks için ₺24-25.000.000'lık konutlardan bahsetmiş oluyoruz. Birlikler değil yani.
Şimdi şeyi sormuş seyircilerimiz Celal Bey, yani satışta devlet bir üst sınır belirleyemez mi demişler. Yani o fiyatlarla oynamak tabii birazcık herhalde serbest piyasaya müdahale etmek oluyor ama zaten devlet çeşitli yöntemlerle bu piyasaya müdahale ediyor. Yani bu satış fiyatlarını ya da kiraları düzenlemek için ne yapabilir? Devletin yapabileceği bir şey var mı sizce burada?
Devletin yapabileceği şeylerden <unintelligible>
Talep dışında, talebi anlattınız. Arzı pardon arttırmak ya da.
Devletin yapabileceği şeylerden bir tanesi, tapu harçlarına getirecek düzenleme olabilir ama burada tapu harçlarında mesela İngiltere'nin yaptığı uygulamadan örnek vereyim.
0-40.000 pound'a mesela tapu harcı almıyor. 40.000 125.000 pound'a %2 alıyor. Üstüne %3 alıyor. Kademeli kademeli alıyor. Ama bizim Türkiye'de bilmediğimiz şöyle bir şey var. Türkiye'de gayrimenkuller ya yarısına ya da 3'te 1 fiyatına tapuda el değiştiriyor. Yani 1.000.000 liralık bir konut için tapudaki zaten görünen rakam bunu, devletin elde etmiş olduğu tapu harçları toplamından görebiliyoruz. ₺300.000'lık gözüküyor gayrimenkul.
Öyle gösteriliyor.
Şimdi burada böyle bir düzenlemeyi yapabilmek için piyasaya başka düzenleyici şeyler koymanız gerekiyor. Mesela gayrimenkul değerlemesi raporu zorunlu olabilirse bu defa o rapor üzerinden harçlar ödenir. Çünkü vatandaşın beyanı doğru değil. Beyan doğru olmayınca nasıl kısıtlama yapabileceksiniz? Bu defa kısıtlamayı yapamazsınız.
Doğru.
Adil olmaz yani.
Evet, maalesef yani Celal Bey özetlediniz. Yani çok çok yönü olan, çok yönlü bir konu. Biz daha sizinle bu konuları çok uzun konuşuruz inşallah, umarım.
Her zaman.
Anlaşılan bu tabii ki ülkenin genel ekonomik durumu da konut fiyatlarının artmasını, kiraların artmasını etkiliyor. Yabancı talebi etkiliyor. Ve bu konuda bazı düzenlemeler, müdahaleler yapılması gerekiyor gibi görünüyor ama bence kısa vadede biraz zor. Bu fiyatlarla devam edeceğiz gibi görünüyor.
2022 çok zor geçecek, öyle gözüküyor.
Tamam, oradan bir son söz söyleyin o zaman. 2022 neden zor geçecek onu da söyleyin, kapatalım.
2022 hem maliyetlerin artması sebebiyle hem de üretimin aslında yavaşlayacak olması sebebiyle şu içinde olduğumuz durum gerçekten hepimiz için zor olmaya devam edecek. Ancak refaha ulaşmamız dediğiniz gibi hem ülkenin istikrara kavuşması ekonomik açıdan hem de inşaatların tekrardan yapılabilir hale gelmesiyle ve konutu olmayanların konut edindirilmesi yönünde yapılacak düzenlemelerle ancak ulaşılabilecek gibi gözüküyor.
Doğru. Celal Bey çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman sizi ağırlamak bir zevk. Umarım yine konuşuruz. Çünkü bu konular zaten gündemden düşmeyecek. Bizi aydınlattığınız için, vizyonumuzu genişlettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Öyle gözüküyor.
Çok çok selamlar.
Rica ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
Çok sağ olun. İşte Celal Bey anlattı. Maalesef 2022 sonrası daha da zor geçecek, daha da kötü geçecek diyor. Tabii ki her şey birbirine bağlı değil mi? Ekonomi özellikle bu kadar kötü olduğu için Türkiye'de fiyat dengeleri bozuldu. Bir taraftan da iktidar yabancıların Türkiye'de konut alımını daha da teşvik ediyor. Bu teşvik nedeniyle içeride konut fiyatları artıyor, kira fiyatları artıyor. Gördünüz, kiraya çıkan, kiralanan evlerin sayısı bile çok azalmış. Çünkü piyasada konut yok. Biz kiracılar da burada mağdur olan taraf oluyoruz maalesef. Hem kiralar artıyor hem de kiralık ev bulamıyoruz. Onun için de ev sahiplerinin fahiş fiyat artışlarına da katlanmak zorunda kalıyoruz. Ekonominin bütün yönleri bizi bu şekilde etkiliyor.